Evet, beş Ağustos iki bin yirmi bir ve burası e, Ordu efendim.
Durak, Durak Köyü Erek mevkii.
Ordu'nun e, efendim, Sami abi, Sami Bektaş beyefendi on altı buçuk dekar e, Çakıldak fındık bahçesindeyiz.
Sami Bektaş, evet. Evet. Evet.
Efendim, e, rekor gübre ürünlerimizi bu sene burada tamamını kullandınız.
Evet.
Geçen sene sadece iki kere yaprak gübresini kullandınız.
Evet.
Ondan sonra da memnun kaldığınız için bir anlatır mısınız hikayeyi?
E, bu geçen sene geçen sene iki kere kullandım yaprak gübresini, rekor gübreyi ve iki bin yedi yüz kilo olan fındık toplarken üç buçuk ton fındık topladım.
Kameraya bakarak şöyle. Rekor gübre yaprak gübresi. Evet.
Bu sene de tamamını uyguladım Allah izin verirse.
Hem yaprak gübresini hem tabandan hem damlama gübresini toprağa püskürterek uyguladınız.
Yaprak gül, yap, evet, damla gübresini. Evet, evet.
Evet.
Hepsini bu şekilde kullandım.
Memnun kaldığınız için kullandınız.
Mem memnunuz. Çok güzel yani fındıklar.
Peki gelecek sene de kullanmayı düşünüyorsunuz?
Allah izin verirse gelecek sene de kullanacağım.
Evet. Ve şu anki rekolte beklentimiz nedir? on altı buçuk dekar yerden. Toplam ocak sayısını verelim. Bu çakıldak fındık. Yaşı kaç bunların?
Bin yaşı çok yaşlı da dal değildir yani, bir on beş yaşında falan dallar.
Kaç yaşında? on beş yaşında ve zaten çakıldaklar sonradan yeni cins bir şey haliyle ve burada bugün kaç ocak var?
Evet. Evet. Bin ocak üzerindedir işte.
Dekarında altmış bir ocak var.
Evet, evet, evet.
Dekar yani seyrek değil. E, sık diyebiliriz aslına bakarsanız.
Evet.
Evet. Ben madem memnun kaldık. Şöyle e, bir gösterelim dallarımızı. Şu manzarayı görüyorsunuz. Şu karşıları bu arada neresi efendim köyümüzün ha?
Orası karşısı Kuyluköy.
Evet. Peki şunu soracağım. İrilik ve randıman konusunda belirgin bir şeyimiz var mı?
İrilik randımanı bu sene Allah izin verirse elli beş randıman bekliyor.
İrilik nasıl peki?
İriliği de güzel.
Evet, çok güzel. Gösterelim. Şu fındıkları bir gösterelim efendim.
Şöylece genellik bu fındıklar önceden önceden ufak oluyordu.
Yavaş hareket edelim ha. Hı hı.
İçini doldurmuyordu. Bu sene Allah izin verirse çok güzel yani.
Hı hı. Şu kamera göstersin bunları.
Tanesi. Potaklar eskiden teklem oluyordu. Beşli, altılı potaklar.
Evet.
Çok güzel yani.
Evet. Hemen görüyorsunuz diğer dalları çekiyoruz. Kaldıralım şöyle. Şimdi burada biz geldik geçen sene buraya gezdik beraber değil mi?
Evet.
Burada efendim ne vardı sorun neydi burada? Çok fazla yavaş hareket edelim ha. Çok fazla dal vardı.
Çok fazla dal vardı.
Na, dedik kesin dalları.
Dallarını güzel gene güzel, evet.
Kestiniz. Korktunuz mu?
Korktum. Çok seyreldi ama şu anda kendi doldurdu.
Tekrar geri doldurdu.
E, evet.
Şimdi ben Sami Bey'in bahçesini çok beğeniyorum. Neden derseniz bir kere her ne olursa olsun ister sık dikin ister seyrek ama bahçeyi bakın şöyle gösterin. Çok düzgün bir dikim şekli var. Yani bahçe içi yandan böyle e, teras teras aşağıdan yukarıya şöyle gösterelim şöyle bir. Bakın şöyle gelelim böyle. Hizalar sapmamış yani. Hani hiza çok önemli.
Evet. Evet.
İşçilik açısından çok önemli. Tamam burada traktör çalışmıyor ama hiza çok önemli. Şimdi ben burada e, Sami Bey'e şunu söyleyebilirim. Az önce de söyledim.
Yani eğer çalışabiliyorsanız, yapabiliyorsanız teraslama. Yani burayı mesela teraslama şeklinde düzeltebilirsiniz.
Evet.
Burada rahatlıkla işçiliğiniz daha kolay olur.
Evet.
Ve artık yıllar kurak biliyorsunuz ve suyu daha rahat emdiririz.
Evet.
Yukarıdan aşağı doğru yağmur hızlıca açacağına ara ara belki hepsini teraslamak işçilik olarak sizi yorabilir ama dört Ocak'ta bir, beş Ocak'ta bir teraslama yapabilirsiniz.
Evet. Evet.
Bu sayede inen suyu biraz yavaşlatıp öyle öyle, anladın mı? Teras teras her dala, her aralığa belki yapamayabilirsiniz ama ara ara yapmanızı tavsiye ederim yani.
Evet. Evet.
Tamam. Onun için e, tabii bunu yaparken de lütfen kökleri kesmeyin. Köklere dikkat edin.
Evet.
E, kesilen kökler de olsa da eğer bahçeniz güçlüyse merak etmeyin, toparlar aşağı iner. Zaten burada rekor gelişim kullandığı için kökler biraz aşağı indi zaten.
Evet. Evet.
Onun için size burada söyleyeceğim konuları bir tanesi bu efendim yani.
Evet.
Tamam. Şimdi dediniz ki geçen sene üç ton aldık.
Evet.
Eskiden iki bin yüz alıyorduk.
Evet.
Ee, ki geçen sene yok yılıydı.
Evet.
Bölgenizde fındık var mıydı geçen sene?
E, normaldi.
Normalde. Normal üstüne çıktınız.
Evet.
Bu sene de hepsini kullandınız.
Evet.
Şu anda bugün e, yaklaşık beş ton gibi fındık e, rahat söz konusu.
Evet.
Ocak başına geliyor.
Allah, Allah.
Şu an bir ocağımız geçti. Gelelim başka ocaklara gelelim. Gelelim böyle. Akşam saati hafiften hava renk değiştirdi. Burada bulutlar var ve ağaçlar çok yeşil olduğu için de e, fındığı bir göstermeye çalışalım şöyle.
Evet.
Çünkü de, deniz hava çakıldak.
Evet.
İster istemez fındık yeşil olduğu için yaprak da yeşil. Zor gösteriyor kendisini.
Evet.
Şu dalların eğilmesini zaten görüyoruz değil mi?
Evet.
Şöyle gösterelim. Dallar eğilmiş durumda. Dallar şöyle görelim, gösterelim. Buyurun şöyle. Dallar eğilmiş durumda. Gösterelim şöyle. Dalları gösterelim efendim şöyle. Ha.
Dallar güzel.
Evet.
Hepsi eğilmiş vaziyette.
Tertemiz bahçe.
Tertemiz.
Ter gösterelim şu. Gelin buyurun gelin. Buyurun gelin. Şöyle. Gidelim yandan yandan. Bütün bahçe. Burada cevizin dibine. Tabii bu, bu, bu cevizi dedik alalım buradan.
Evet.
Hatırlarsanız uyardık.
Evet. Ah.
Yani ceviz çünkü burayı keser boş boşuna.
Evet.
Ne ceviz alabiliyorsunuz ne bir şey.
Evet.
Atın bunu gitsin. Nokta. Bu kadar. Yani burada doğru bir şey değil efendim. Ee, konuştuk halde. Daha önce daha da fazla var değil mi biraz daha?
Evet. Bura daha güzel.
Evet.
Böylece dallar da.
Gelelim şöyle. Ha. Gördüğümüz gibi fındıkları görüyorsunuz halde.
Evet, evet.
Dallar çok gene, yani az dal değil. Her gene her e, ocakta on dal var. En az on dal var yani.
Evet, evet, evet. Onun dal üzerinde dur.
Gösterelim. Peki dökülme falan oldu mu bu arada?
Dökülme falan hiç dök.
Bölgenizde bir afet oldu mu peki?
Hayır, afet olmadı. Dökülme de yok yani. Yok sayılır.
Yani bir yanma, sıcaklık, bir aşırı don olayı falan oldu bu sene.
Olmadı.
Şanslı sayılırsınız. Yıl itibariyle demek ki bu sene dokunmadı bu sene.
Evet. Evet.
Gelelim böyle. Gösterelim efendim, gösterelim. Bir irilik böyle kırarsınız bir bakalım. Randıman bakalım şöyle bir. Yani diyoruz iri ama şimdi mesela evet. Kıralım onu. Dörtlü potan. Evet.
Fındıklar dolmuş.
Hı hı. Tamam, acele etmeyin abi, acele etmeyin abi. Fındığımız çok güzel. Her tarafta fındık var. Bakın şöyle. Fındığımız çok güzel.
Dörtlü budaktan da
Dördüne de bakalım.
hiç de boş fındık yok.
Hiç fındık yok, boş yok. Burada hem rekor gelişim e, taban hem <clears throat> damlama gübresi hem de
Hiçbirisinde boş yok. Hepsi de doldurmuş vaziyette.
iriliğe bakalım. Çıkartın istersen. Çıkartabiliyorsanız eğer tabii. Daha çünkü çok yeşil olduğu için zor çıkıyor olabilir yani. Biz şu an beş Ağustos'tayız bakın. İrilik nasıl irilik?
İriliği içine göre, kendisine göre güzel.
Evet, çok güzel. Yanımızda bozuk para kalmadığı için şimdi kıyaslamayacağız da. Heh.
Evet.
İrilik bu şekilde.
Evet.
Evet, bir de benim elime koyun şöyle. Benim elimde de önemli değil, düşsün abi. Ha. Şu an irilik bu. Bu şekilde. Benim az çok ölçü bu. Buyurun efendim, geçelim. Fındıkları gösterelim şöyle. Gelelim. Biraz da aşağı doğru inelim şöyle. Bakın. Ee, döngü bu şekilde. Şöyle görüyoruz. Bahçeniz tertemiz. Öncelikle emeğinize sağlık. Ee, işinizi iyi bilen, çalışan bir insansınız. Bahçeye emek harcayan bir insansınız. Çünkü hani tamam işte gübreler atın edin ama tabii çalışmadan, emek harcamadan olmuyor.
Siz de çok sağ olun. Sizin sayenizde, yani sizin sayenizde bu şekilde geldi zaten bahçe.
İşte ha. Hı.
Çok güzel oldu yani.
E, sadeleştirdik.
Evet.
Güçlendirdik. Daha da dönüşüm devam edecek.
Evet.
Onun için bir gösterelim şunları, gelelim. Yani ne hale gelmiş. Dölleyicimiz nedir bu arada? Gördüğünüz gibi fındığımızı görüyorsunuz ya. Şuradan şöyle. Evet. Evet.
Böylece
Evet. Çok baskın dallar da var.
evet.
Şöyle ince dallar. Gelelim şöyle bir poz verelim şöyle. Bir fotoğraf alıyormuş gibi. Sami Bey'le böyle.
Evet.
Biz şöyle biraz daha uzaktan mısın şöyle? Ben alıyorum şu anda. Tamam. Devam edelim efendim. Ee, hasata dedik on gün var. Yine bakın bunlar sıcak yanıklığı dedik ya.
Evet.
Bu kara fındıklarda çok daha fazla olmuş.
Evet.
Bir hafiften de olsa ısırmış yani.
Evet.
Yani bölgede sıcak olmuş az da olsa. Evet, gelelim böyle. İklim nasıl gidiyor? Yağışlar var mı? Ondan sonra evet.
Bu iklimleri çok güzel buranın.
Evet.
Arada yağ iyi. Burası e, çarşıya göre daha güzel. Çifse iner akşamleyin. Çok güzel yani.
Anladım. Ha, çok güzel. İklim çok güzelse sıkıntı yok.
Evet. İklimi
Gelelim gösterelim bunu. Nasıl?
güzel.
Yani her ocaktaki on daldan bir tanesi gördüğünüz gibi.
Evet, evet, evet.
Yani şu an şurada ne kadar fındık var sizce? Şu dalı tuttuğumuzda en az var.
Ya yarım kilo fındık var yani bir dal.
Yarım kilo ondan.
En, en az, en az.
İri olduğu için de daha fazla çıkabilir yani.
Evet, evet.
Çünkü irilik var çünkü.
Evet.
Evet, on, on, on daldan bir tanesi en az. Ee, ve dolayısıyla bu şekilde gördüğümüzü sayarsak on dal aslında az bile söylemişiz yani.
Evet.
Daha çok dal var.
Evet.
Yani belki on iki on üç dal var.
Evet.
Ve yukarıların hepsine baktığımızda incesinden kalınına kadar bakın en tepede. Bakın gelelim böyle. Fındığı görün.
Evet.
Nasıl?
Güzel.
Tepe dal bu. Gayet başarılı. Hepsi de böyle. Gelelim böyle. Biraz daha inelim böyle. Şu düzgünlüğü bir gösterelim bakın. İmarı görüyorsunuz değil mi? Bahçenin dikimi böyle çok güzel. Aşağı doğru çok güzel. Dikim hizası hiç şaşmıyor. Ee, güzel bir imar yapılmış. Ha, sık dikilir, seyrek dikilir ama düzgün dikilmiş yani. Evet. Gelelim böyle. <clears throat> Gösterelim fındıkları. Peki şunu soracağım ben size Sami Bey. <clears throat> Her attığımızda ne değişiyor? Gördüğünüz mesela tabanı sıktınız, ne değişti? Toprağı sıktık ya.
Evet.
Ya buradaki gözlemleriniz ne oldu yani uyguladığınız zamanlarda?
Bak, bu bahçede şimdi ilk kere önceden ben e, bir sene fındık topladığım dal kuruyordu.
Evet. Hmm.
Onlardan kuruma yok. E, her sene hasada hazır hale geldi.
Düzenli hale.
Evet, düzenli.
Geçen sene de yüksek verim aldık. Ee, biraz ilk daha çok basit iki uygulama yaptınız sadece.
Evet, evet. Evet.
Şimdi ise dört uygulama yaprak, Rekor Gelişim tabandan, ondan sonra da damlama gübresini kullandığınız halde.
Evet. Evet. Evet.
Dolayısıyla dekarından üç yüz üç yüz elli kilolar gibi rakamlara ulaşıyoruz şu anda.
Evet.
Allah bereket versin. Burası bir taban arazi değil. Sonuçta kırk derece eğimli bir dağ arazisi.
Evet. Evet.
Yani bunu unutmamak gerekiyor hali. Buyurun gelelim. Nasıl fındığımız? Şöyle altına kamera ne kadar şey yapabilir? E, dal sayısı sık olan bir bölgedeyiz. Yani hani sık dallı bir ocak yani. Dolayısıyla her dalda orta şeker bir tutum var yani.
Evet, şu genç dalda, genç dalda bile
Gelelim böyle. Evet. Yani kaç yıllık bu dal bu?
bu ne üç beş beş senelik bir daldır, dört senelik.
dört senelik bir dal.
Evet.
Önemli konu.
Evet.
Baktığımızda dört yıllık bir dalda bu kadar tutum var yani. Boş dal var mı bu arada? Boş ocak.
Boş ocak hiç yok.
Boş dal da yok, ocak da yok.
Evet.
Evet. Peki bahçenize gelen giden oluyor mu mesela durumlarla alakalı? Malum köylülerimiz gelir bakar gider haber verir.
Evet. Evet, geç, geçen sene bile geldiler, bahçeyi baktılar.
Heh.
Ee, sen yerde fındık çok dediler. Dedim ben bahçeye bakıyorum dedim.
Ama bu sene
Bu sene de tabii bakıyorlar. Bahçeden geçenler.
geçenler bakıyor diyorsun, görüyorlar diyorsun.
Yani yani güzel sen yerde fındık diyorlar. Çoğu yerde dökme var, burada yok dökme.
Güzel, güzel. Dökme yok diyorsunuz. Bakalım yerlere şöyle.
Dökme yok ha, belli zaten.
Ya şimdi bakın dökme var ama dökmenin sebebi önemli bu. Mesela örnek vereyim ben size. Şimdi e, afet olur, aşırı rüzgar eser dökülebilir ama şimdi bölgeyi bölgeyle kıyaslamak lazım.
Evet.
Bölgenin genel durumunda eğer bir sorun varsa, iklim oraya dokunmuşsa eğer, e, o olabilir hani.
Evet.
Onu ben her zaman için asla ürünlerimizi kullanırsanız dökülme olmaz diyemem yani.
Evet.
Ama e, bölgede iklimsel bir sorun yoksa fark yaratırız yani.
Evet. Evet.
Yani çünkü o iklim artık iklimler karışık biraz. Yani ister istemez kurak gidiyor, şey gidiyor.
Evet.
Bazen aşırı rüzgarlı, bazen aşırı sıcak, bazen aşırı soğuk halde şeklinde gidiyor.
Evet.
Durum böyle efendim. Yeterli efendim. Şimdi sağ olsun beni buraya arkadaşlar getirdiler. Onların da şimdi işleri var. Bahçemizi gezdik.
Sen de çok sağ ol geldiğin için.
Ee, şöyle bahçemizi son olarak bir daha gösterelim.
Şimdi dediğim gibi burada, şimdi oğlunuz soracak. Ben buradan, e, oğlunuz Hasan Bey de burada selamlar efendim. O da İstanbul'da.
Evet.
E, söylüyorum Hasan Beyciğim.
Hakan.
Pardon Hakan Bey. Ha. E, burada bugün bir e, teraslama öneriyorum.
Evet.
O aradaki cevizleri çıkartın lütfen.
Evet.
Bahçede başka ağaç gerek yok.
Evet.
Ondan sonra e, teraslamayı ister hepsine yapın, ister peyderpey bir dört beş sıraya yapın lütfen.
Evet.
E, köke zarar vermeden onu dengeli şekilde ayarlarsınız. Müsaitlik var çünkü.
Evet.
E, daha iyi bir sonuç alacağınızı söyleyebilirim ben size.
Evet.
E, bütçe meselesi, imkan meselesi, zaman meselesi. Takdir sizindir ama en azından hani beş sırada bir yaparsanız da e, bir, bir, bir başlayın, deneyin, tamam mı yani?
Evet.
Yapın lütfen.
Evet. Çok.
Deneyin derken yani deneyin değil yani, hani sonuç alırsınız.
Evet.
Yani yapın, hoşunuza gider, daha sonra peyderpey de şey yaparsınız, çevirirsiniz yani.
Evet.
Çünkü bu dikliğe mahkum değilsiniz yani. Durum böyle.
Evet.
Efendim çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Ee, Allah bereket versin.
Çok sağ olun.
Estağfurullah, estağfurullah. Ee, rekor gübre ürünlerimizi rekor gübre nokta com nokta tr sitemizden e, fındıkta üç tane gübremiz vardır. E, hangi dönemde ne zaman kullanacağınızı orada zaten yazar. Size gönderdiğimiz broşürlerde zaten e, her türlü e, hangi zamanda ne olacağı zaten oğlunuz zaten biliyor haliyle.
Evet. Evet.
Görüyor, siz de biliyorsunuz haliyle. Onun için de e, bu şekilde e, beslemenizi ihmal etmeyin. Bakın kireç eksikliği vardı, kullandı. Ondan sonra efendim diğer eksikliği vardı, kullandı.
Evet.
Yani ne var, ne gerekiyorsa yapıyorsunuz.
Evet.
Diğer beslemelerinizi atıyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra sadece rekor gübre ürünleriyle bu buraya gelmiyor. Yani bunları atıp da ben başka gübre kullanmayacağım diyemeyiz haliyle. Onları da kullanacaksınız haliyle.
Evet.
Tavsiye ediyoruz haliyle.
Evet.
Durum böyle. Başka sorunuz var mı sizin? Oğlunuzun soracağı sorulardan varsa sorun.
Şu anda soracağı bir soru yok.
Evet. Evet.
Ee,
Elinize sağlık. Bahçeniz tertemiz. Hasata gireceğiniz zaman tekrar da atıp yapacaksınız. Daha şu an çok erken.
evet, evet, tabii. Evet.
Dolayısıyla hasata bir on beş yirmi gün var en az.
Evet.
Onun için de elinize sağlık. Bahçemizin imarı da güzel.
Evet.
Dal sayısında kısmi ufak tefekli bir oynama yapabilirsiniz. Çok fazla değil.
Evet.
Ee, ondan sonra duruma göre bakarız yani. Tamam.
Çok sağ, çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Ordu'dan herkese selamlar, saygılar. Tüm e, üreticilerimize e, bereketli olsun diyorum ben. Yani iklimden kaynaklı zarar görmüş, fındığı yanmış, e, dondan tutmamış olan e, bölgesel sorunlar, iklimsel sorunlardan kaynaklı olarak da e, zarar görmüş üreticilerimize geçmiş olsun diye belirtiyorum ben.
Evet, sağ ol.
E, hoşça kalın. Çok teşekkür ederim.
Oldu, oldu çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Sağ olun.